Kan akıttık, can verdik. Öyle kavuştuk sana.
Adın bile mutluluk veriyor insana.
Seviyoruz seni biz, canımızdan ileriye.
Atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri.
Eğer bir gün uğruna gerekirse canımız.
Damarımızda saklı senin için kanımız.
Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet.
Yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Bediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyeti.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Ne mutlu Türk'üm diyene.